Şu anki mevcut ailelerimize Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem ve Hazreti Kur'an'ın mutlu evliliğini, Hazreti Yusuf ve Züleyha'nın sadakatini, Hazreti Ali ve Fatıma'nın vekarlı aile yapısını nasip eyle Allah'ım. Ailelerimize sohbet birliği, sofra birliği, seyahat birliği, sevda birliği nasip eyle.
Burada yaptığımız basın açıklamasında yaklaşık 8 yıldır Suriye'de bir iç savaş var ve bu savaştan dolayı orada 7000'den fazla insanımız, bayanımız, çocuğumuz, gencimiz orada zindanlarda kalıyor. Bu zindanlardaki tutukluluğun sona ermesi için biz Türkiye'nin her tarafında 81 vilayetimizde cuma namazı çıkışında basın açıklaması yaptık. Ve çok güzel bir katılım da oldu. İnşallah buradan bir ses veririz. Basın açıklamasından dolayı Suriye'deki kardeşlerimiz de kurtulurlar. Çünkü namusları, izzetleri, şerefleri gitmiş. Her gün orada binlerce kardeşimiz ölüyor. Tüm dünya sessiz. Birleşmiş Milletler ses çıkartmıyor. İslam Konferans Örgütü ses çıkartmıyor. İslam İşbirliği ses çıkartmıyor. Burada inşallah bizim yapacağımız bir basın açıklamasıyla oradaki kardeşlerimizin özgürlüğüne kavuşacağına inanıyoruz. Çünkü çocuklar var, bayanlar var. Bu çocukların, bayanların kurtulması için yaptığımız basın açıklamasıydı.
Ben gidiyorum.